Bugün gördüklerim karşısında ben şu an karşıya baktığımda sizler belki bir renk cümbüşü görüyorsunuz ama ben şöyle bir tabir yapabilirim. Ruhsuzlaştırılmış bir ilçenin rengarenk ışıkları. Bundan önce burada yaşamış medeniyetlerde belki bu renk cümbüşü yoktu ama insanlığın renk cümbüşü vardı. Medeniyeti dağları delerek oluşturmuş bir medeniyetin hangi sahiplerle olursa olsun sular altında kalması ve yıkılmaya yüz tutması veya yıkılmaya bırakılması tarihe nasıl geçecek bilmiyorum. İnanın başka duygular içindeyim ya.